Burada çok güzel bir aile ortamı var. Biz bir futbol ailesiyiz. Konuşmayı da kısa tutmak zorundayız verilen önergeyle. Ama ben de biraz olsun içimi dökebilmek için huzurlarınızda bir şeyler ifade etmek istiyorum. Özellikle son bir sene içerisinde Sayın TFF yönetimiyle Beşiktaş arasında bir huzursuz süreç yaşanmıştır. Bunu futbol ailesiyle ve genel kurul üyeleriyle az da olsa kısa da olsa paylaşmak istiyorum ve temennilerimi de Sayın yeni başkanımıza ve yeni yönetimine arz etmek istiyorum. Şimdi geçen sezon Beşiktaş'ın uğradığı sıkıntıları sizlerle paylaşma ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi, ilk baştan başlamak istiyorum. Alanyaspor maçında Yasin Kol hakemimiz aleyhimize skandal denebilecek kararları imza attı ve bunlar görmezden gelindi ve 2 hafta sonra yeniden görev verildi. Ankaragücü maçında futbolcumuz Josef de Souza bir holigana müdahale etti. Takım arkadaşlarını ve hakemi korudu ve tam bu nedenle ceza kesildi. Bu haksızlığı ortadan kaldırmak hiç kimsenin aklına gelmedi ve gereği yapılmadı. Sivas Galatasaray maçında ofsaytımsı pozisyonun VAR kayıtları açıklanırken futbolcumuz NKoudou ve Beşiktaş konuya neden dahil edildi? Bir daha da VAR kayıtlarını açıklama cesareti gösterilemedi. Deprem felaketi sonucu ligden çekilen takımlar konusunda kulübümüzün isteği ve UEFA'nın tavsiye kararı olan yaklaşıma akıllara zarar dediniz, mantık dışı dendi ama o zaman 9 Şubat günü Kulüpler Birliği Başkanı Sayın Ali Koç ile birlikte Sayın Başkanımız basının karşısına çıkıp iki metot var, bunlardan birini seçeceğiz şeklinde neden konuşuldu? Bugün akıllara zarar veren UEFA tavsiye kararı o gün seçeneklerden biri olarak neden sunuldu basına? Kulüpler Birliği'nde bu konuyla ilgili yapılacak olan çalışma ve talepler ve görüşler sorulurken birçok kulübe telefonla aranarak baskı yapıldı. TFF Başkanı ayrıca öyle bir karar alsaydık bile sonunda şampiyon yine başka bir takım olurdu dendi. Bu da maalesef talihsiz bir açıklamaydı ve eğer aradaki puan farkı 5 olsaydı nasıl bir açıklama yapardınız diye benim kamuoyu önünde, basın önünde yaptığım açıklamaya bir cevap henüz gelmedi. Beşiktaş Jimnastik Kulübü rakiplerinden 2 maç daha deplasmanda fazla oynamış. Neden bu hiç önemsenmedi? Bununla ilgili yaptığımız teklifler neden bir şekilde değerlendirilmedi?
Ayrıca benim ve kulübümüzün yöneticilerimizin hakaret içermeyen açıklamalarına sürekli ceza kesildi. Neden bu yola tenezzül edildi bunu bilemiyorum. Bir cezam tahkimden kaldırıldı. Aynı ceza ile ilgili 2 ve 3. tahkimlerde aynı kararlar onandı. Eşit olmayan, birbiriyle uyum içerisinde olmayan tahkimin verdiği kararlar söz konusuydu. Şimdi bir baktım birincisinde bir başka takım var. Onların yöneticileri hep beraber affediliyoruz. İkincisinde tek başınayım ve üçüncüsünde cezayı almaya devam ediyoruz. Sayın Başkanımız, biz depremle ilgili maç yaparken yanımızda olmadınız. Ama şampiyonun olduğu günde bir saatten fazla orada vakit harcadınız. Helali hoş olsun ama biz de sizi beklerdik. 2028-32 Avrupa Şampiyonaları için adaylık dosyası UEFA'ya teslim edilirken dünyanın en güzel stadı olan Vodafone Park Beşiktaş'ın dosyada yer almadı. Örneğin futbolcu Icardi'nin bir utanç, bir skandal yılın soygunu sözleri hakaret kabul edilmedi. Ama Beşiktaş'ımızın, benim ve yöneticilerimin ağzından çıkan her kelime hakaret kabul edilerek cezalar yağdırıldı. Teknik direktör Jesus'un bu ligin sportif gerçekliği yok, maçları sahada kazanılmıyor sözleri para cezası ile geçiştirildi. Ama benim yaptığım her türlü konuşmaya sürekli olarak ceza kesildi. Bunun gibi daha çok var. Ben çok zamanınızı almak istemiyorum. Özellikle söylemek istediğim şu. Bütün sezon boyunca her takım hakemlerle ilgili serzenişte bulundu, şikayette bulundu. Kabaca söyleyeyim, herkes ağladı. Fakat sonuç itibarıyla hakemlerle ilgili yapılan bir değişiklik söz konusuydu. Birçoğu gitti, yenileri geldi ama bu tekrar ve tekrar yeniden sıfırlandı, geri getirildi hakemler ve o gün itiraz eden yöneticilerimizin, başkanlarımızın hiçbir şekilde ağzını açmamaları da manidardır. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Beşiktaş Jimnastik Kulübü uğramış olduğu haksızlıklardan dolayı az evvel burada Sayın Başkanımızın ifade ettiği birçok prensiplerinden bir tanesi adalet ve eşitlik maalesef Beşiktaş için geçerli olmamıştır ve bu da bize güvensizlik yaratmıştır.
Beşiktaş Jimnastik Kulübü umursanmayacak bir kulüp değildir Sayın Başkanım. Ama biz bunun kızgınlıkla söylendiğini kabul ettik. Ama bununla ilgili bundan sonra söylemek istediğim şu. Beşiktaş Jimnastik Kulübü kendisine yapılacak olan haksızlıklara karşı sessiz kalmamaya devam edecektir. Temenni ediyorum ki yeni bir yönetim geliyor. Allah yardımcınız olsun, kolay iş değil. Bunu içtenlikle söylüyorum. Çalıştığınızı ve emek verdiğinizi her yerde de söylüyorum. Ancak Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün uğradığı haksızlıklar devam ettiği takdirde maalesef istemeyerek de olsa biz bunlara karşı tavır koymak zorundayız. Ne ilginçtir ki kamuoyunda söylemler var. Federasyonla uğraşmayın, federasyonla uğraşırsanız hakemler sizi doğrar. Ben Türk hakemlerinin bu kadar kötüleşebileceğini ummak bile istemiyorum. Yeni sezon başladığında bunların hepsini beraber yaşayacağız. Umuyorum ki bu tür şeylerle karşılaşmayız. Özellikle belirtmek istiyorum. Sistemde bir hata var. Siz Türk futbolunu yönetmek için buraya talip olabilirsiniz. Ama sistem yürürken TAHKİM, PFDK, aklınıza gelen diğer tüm kurumlar ve MHK dahil olmak üzere. Sevgili genel kurul üyelerimiz, sizlere soruyorum. Bunların şimdi yönetim kurulu seçilirken onların da burada seçilmesinde sizce fayda yok mu? Türkiye Futbol Federasyonu yönetimini seçmiş olduğu tahkimle, disiplin kuruluyla, kurullarıyla beraber çalışması sizce doğru mu? Ben buradan bir şey önermek istiyorum Sayın Başkanım. Önünüzde uzun bir 4 yıl var. Allah gerçekten yardımcınız olsun. Bizler Türk futboluna hizmet etmeye devam edeceğiz. Bizler de sizler gibi bu yolda başımızı koyduk. Acaba olabilir mi? Seçildikten sonra makamınıza geçtiğinizde kurullarınızı atamak yerine tüm bu kulüplerin buradaki genel kurul üyelerinin oylarıyla Riva'da sandık koyup aday olanların listesini asıp onların ne kadar oy alanlarına bakıp çok oy alanlarını görev vermeyi düşünür müsünüz? MHK bir kulübümüz çıkıyor, diyor ki şimdiki MHK başkanı devam ederse bu iş olmaz. Ya bunlar doğru şeyler değil. Federasyonlar ve yönetimleri Hakemlerin kötü idare ettikleri durum ve ahvallerde çözümü MHK'yi değiştirerek, başkanı değiştirerek yola yürümeyi bir formül olarak bulmuşlardır. Rica ediyorum Sayın Başkanım, MHK başkanını değiştirerek bir şey çözülmüyor. Ben o gün de söyledim. Hakemlerimizin artık değişmesi lazım. Bu kardeşlerimizin, bu insanların geçmişte yönettiği maçlardan dolayı her kulüpte sorunları var. Birini atadığınız zaman ötekisi çıkıp diyor ki onu niye oraya verdiniz? Bunu niye buraya verdiniz? Ya bu arkadaşlarımız da feragat